Son yıllarda tüm dünyanın internete bakış açısını değiştirdi. Artık herkes YouTuber olmak istiyor. Veya en azından onlar kadar çok kazanmak. İşte biz de sizin için YouTube'un en çok kazananlarını araştırdık. YouTuber'lar kendi ürünlerinin satışından veya reklam anlaşmalarından da kazanıyorlar. Ama bu listeyi sadece YouTube'dan kazandıkları parayı göz önüne alarak hazırladık. Muhteşem izleyicilerimiz, hazırsanız başlıyoruz. sekiz numara K S I. yirmi milyon aboneyi geçen kanalı ile K S I, İngiltere'nin en büyük YouTuber'larından biri. FIFA oynadığı videoları ve yaptığı rap şarkılarıyla ünlü oldu. Ayrıca Logan Paul ile boks maçına katıldı. Kazandığı paraları genellikle lüks eşyalara harcıyor. Altın kaplı iPhone X veya iki bin elmas ile bezeli el yapımı kemer tokaları bunlardan bazıları. Yıllık kazancı bir nokta iki milyon dolar ile üç nokta iki milyon dolar arasında değişiyor. yedi numara Logan Paul. İşte karşınızda YouTube'un gelmiş geçmiş en tartışmalı YouTuber'ı. Bir Vine fenomeniyken YouTube'a geçmeye karar verdi ve yirmi bir yaşında bir milyarder oldu. Filmlerde oynadı, YouTube olimpiyatlarını sundu, en çok dinlenen radyo yayınını yaptı, dünyanın en büyük amatör boks müsabakasını düzenledi. YouTube'dan yıllık ortalama bir nokta sekiz milyon dolar kazanıyor. Ama bunun yanında kendi markası Maverick ve marka anlaşmaları oldukça başarılı. Kaliforniya'da büyük bir malikanede yaşıyor. Sevenleri kadar nefret edenleri de çok. Ama şöyle bir bakınca başarılı olduğunu da kabul etmek lazım. altı numara Jake Paul. Kendisi Logan Paul'un küçük kardeşi. Kurduğu kanalı sadece altı ayda sıfırdan beş milyon takipçiye ulaştı. En büyük patlamaları kendi yaptığı şarkılar sayesinde olmuştur. Kazancını ise genel olarak arabalara harcamayı seviyor. Bunların arasında Tesla Model X ve Lamborghini Huracan da var. on dokuz milyonluk YouTube kanalından ise yıllık bir nokta üç ile üç nokta dört milyon dolar arasında kazanıyor. beş numara Jacksepticeye. Sadece bin aboneli bir kanalken dünyanın en iyi üç oyun kanalından biri olmak nasıl olurdu düşünün. PewDiePie ondan bir videosunda bahsettikten sonra Jack bu şekilde hızla ünlendi. İrlandalı YouTuber'ın yirmi üç milyonluk bir kanalı var. Yılda üç ile sekiz milyon dolar arasında kazanıyor. Markiplier ve PewDiePie ile sık sık beraber oyun oynuyorlar. Jack sahip olduğu ünü faydalı bir şekilde kullanan YouTuber'lardan. Yardım kampanyaları yapıp ihtiyacı olan kurumlar ve ülkeler için bağışlar topluyor. Dünyanın böyle YouTuber'lara ihtiyacı var. YouTube ile uğraşanlar bu işi yapmanın ne kadar zor olduğundan yakınırken YouTuber olmayanlar ise onların kazandığı paraları düşünüp haksızlık diyorlar. Siz hangi taraftasınız? Yorumlarda yazın.
dört numara David Dobrik. Slovakyalı vlogger, vlog konusunda dünyanın en iyisi diyebiliriz. on üç nokta sekiz milyon aboneli kanalı bunun bir kanıtı sayılır. Kendisi Los Angeles'ta iki nokta beş milyon dolarlık bir malikanede yaşıyor ve yılda ortalama on milyon dolar kazanıyor. Kazandığı parayı ise arkadaşlarına pahalı hediyeler almak için harcıyor ve onların videolarını çekip kanalında paylaşıyor. Düşünün, arkadaşınız size hayalini kurduğunuz o milyon dolarlık arabayı alsa ne yapardınız? üç numara Ninja. Onu birçoğunuz mavi saçlarından hatırlarsınız. İlk başta bir Twitch yayıncısı iken asıl ününü YouTube ile kazandı. Hatta dünyadaki tüm başarılı diğer e-sporculara rağmen ilk kez o Sports Illustrated dergisine kapak oldu. Epic Games, Samsung, Uber, Adidas ve Microsoft gibi devasa firmalar ile reklam çalışmaları yaptı. Sadece canlı yayınlarındaki bağışlardan aylık iki yüz elli bin dolar kazanıyor. Bunun dışında ise YouTube geliri bir nokta üç milyon dolar civarında. iki numara mister Beast. Kendisi YouTube ile zengin olanlardan değil. Bitcoin gibi kripto paralar sayesinde bir gecede milyarder oldu ve sonra bu parayı ünlü olmak için kullandı. Canlı yayınlarda yayıncılara büyük bağışlar yaparak adını duyurdu. Ayrıca dünya rekoru kırmak uğruna inanılmaz paralar harcıyor. Örneğin Amerika'nın bir ucundan diğerine taksiyle gitmek gibi. Sokakta rastgele insanlara para dağıtıyor, hediyeler alıyor ve daha bir sürü şey. yirmi dört milyonluk kanalından yıllık on beş milyon dolar kazanıyor. Kazandığını dağıtıyor ve tekrar kazanıyor. Güzel değil mi? En çok kazanan YouTuber'ı açıklamadan önce kanala abone olup aramıza katılın. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. bir numara PewDiePie. Onu unutacağımızı düşünmemiştiniz değil mi? İşte karşınızda YouTube kralı PewDiePie. İsveçli YouTuber on yıldan fazla süredir dünyanın en çok abonesi olan kişisel kanalı. Şu an yüz milyondan fazla takipçisi var. Listenin en tepesinde olmasına rağmen videolarına asla ara vermedi. Kanalına her gün mutlaka bir video yüklüyor. Ayrıca kazandığı milyon dolarlara rağmen oldukça mütevazi bir hayatı var. Yakın zamanda kız arkadaşı Marcia ile evlendi ve onunla Japonya veya Tayland'a tatile gitmekten başka lüks hayatı yok. YouTube kanalından ise yıllık ortalama yirmi milyon dolar kazanıyor. Ancak reklam anlaşmaları ve kendi markası sayesinde net değerinin kırk milyon dolardan fazla olduğu düşünülüyor. Peki sizin en sevdiğiniz YouTuber kim? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.